Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Simay.
Ben Asel.
Ben Alim. Oyun çektim.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A değil Fortnite çekiyoruz. Nereydi orası?
Şu puslu pistte. Ben atlayayım alayım kaçırayım mı seni?
Ha.
Geri sana vereceğim direkt.
Hayır. Bunda araba, arabaya binme E miydi?
Herhalde.
Unuttum full G T A'dan yapa yapa. Evet.
Asıl bu arada Chapter bir var. Oyun ilk çıktığındaki harita bu. Oynuyorduk ya bir ara seninle.
Asel G T A'yı öğrendiyse Fortnite'ı Fortnite'ı da öğrenir.
Daha güzel. B'ye basıyorduk değil mi? Hemen atla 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 anında. Dur süre bitsin. Atla atla. Aşağına bakarak atla. Bak aşağına bakarak. Bak, bak şura. Oradaki garaja gideceğim. Git tam. Aşağına bakmana gerek yok. Aşağına bakma. Karlı yer.
En sevdiğin yer karlı mı, orman mı yoksa çöl mü?
Çile içimi sevmesin. Kaynar kaplıcalar sonra muhtemelen.
Asel bacağını çek.
Ya da ilk şu eve bin orada, oradan gitsin. Ha.
Eve mi bineyim?
Ha şurada uçak var. Koş ona. Hadi adamdan önce bir direkt E'ye basacaksın, tamam mı? Koş uçağa bin, hiç silah falan boş ver. Bin. Kaç. İsmail. S'ye basıyorsun, kaldırıyorsun. Bak o shift'e bas. Ateş edebiliyorsun, ateş et. Tara aşağı. Tara tara. Git orayı tara. Buzlu pist var ya, orayı tara. Herkesi öldür. Dur lan dur, mermisini harcama. Git git ora değil lan, dön. Şura işte şu. Ha bak.
Bunda sürmek daha basitmiş G T A'dan.
Şuna bak. Tara aşağıya. Adamlar var. Aşağıya tara diyorsun ya. Tamam tamam boş ver ya. Açtım. Böyle yukarıdan uç, her yeri aç. Osman. Bas şuna bas. Lan git karlı yerleri aç. Böyle. İşte chapter bir. Bu kadar güzel değil mi? Chapter bir çok güzel. Her yer açıldı mı?
Arkadaşlar ben silahsız oynayacağım bu el.
Yalnız patlatırlarsa görün. Ya da benzini biterse. Görün sen.
Benzini biterse.
Bir map'e bakayım. O direkt açılmış her yer.
Sima bence yanardağa gidebiliriz.
Niye var?
Yanardağ var mı ki?
Var.
Yok ki.
Var. Şurası neresi?
Oraya yanardağ değil ki, çöl. Bas nitroya bas. Simay.
Abi ben haritayı dolanacağım.
Ganimet Gölü'ne git. Ganimet Gölü'ne git.
Hayır.
Oraya git de biraz silah al bari lan. Benzini biter bir şey olursa. Ama ganimete git bak. Bas nitroya bas. Aa, düşük yakıt diyor. Yanmıyor. Dur dur, o bitene kadar git. Bir şey olmaz. Paraşüt açılıyor muydu atlayınca onu bilmiyorum. Chapter birde açılıyordu şimdi.
Hemen şuranın üstüne çıkayım.
He. Çık hemen. Hem oradan aşağı düşsen bile havalandırma var. İn aşağı, indirmek kolay. İn in in, direkt aşağı inişe geç. Lan eve girme. Yavaşla yavaşla. Sima.
Ya yapamıyorum.
Yavaşlayacaksın. Motoru bırak. Motoru bırak. Lan bu kendi gidiyor. İn in şundan in. Ha.
Bunu da sürmek daha basit.
Ay, tabii bas. Hadi hadi gir eve falan gir.
Hemen loot yapalım.
<clears throat> Sandık dışarıda. Dışarıda dışarıda. Aşağında aşağında.
Biliyorum.
Burada bayağı sandık var, açılabilir.
Burada değil.
İn aşağı in aşağı. Şurada karşıda da var.
Ha şurada.
Solunda da var.
Dolu var biliyorum, şurada da var.
Bu açılmış. Orada değil, oraya bakma, arkanda bir daha gördüm sanki. Gir oraya gir.
Şu.
Orada oluyor.
Şurada var. Şurada kesin var. Silah var. Sandık.
Açmıştır.
Ya bu ne ya? Ne ara geldiniz?
Ama var bir tane sandık. Evin içinde. Şuranın altı şuranın altı bence. Bunun değil. Şurayı kır, şunun altını. Dur bir bekle, ses dinleyeyim bekle. Oğlum sesi gelmiyor ki.
Abi oyunun sesini kapat da bizim ses duyulsun.
Bekle. Şurada olmalı. Lan ses gelmiyor ki. Ha burada burada sanki geldi ses son. Ganimet Gölü'nde havalandırma var ya.
Ama ben yine de silahla gideceğim.
Dur ben sana hemen yapayım şimdi bak. Al tamam al. İkiye şeyi al, M dördü. Basıl basılı. Tam basılı tutacaksın işte.
E sonra şunu al.
Ama
Şunun yerine şunu al.
ben zaten alacağım. Dur bir göremiyorum ben. Lan basılı tut, onun yerini al diyor. Al uçağını al.
Ver.
Git uçağını. Ağaca bir yere taktım.
Benzini benzini bit.
Şu, şu ağacı kırmayı düşünüyor, düşünmüyor musun?
Ha, patlıyor. Kaç. Patlamıyor lan. Git git.
Burada bir yerde sandık var.
Altında.
Bak.
O uçma şeyinin o. Aşağı atlasan ölme lan. Adam geliyor. Adam geldi. Adam geldi. Aşağı atla hadi. Tamam paraşüt aç kaç. Öyle yapmayacaksın. Mal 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 onu da bilmiyor. Onu da bilmiyor. Altına gireceksin, tekrar havalanacaksın. Sandığı boş ver. Adam geliyor.
Aa, su.
Adam geliyor adam. Şunu yapacaktın işte. Bekle, sağ sol yap. Al sağ sol yap. Vurmasın havada. Gelebilir ha. Direkt kaç. Gir o, git oraya. Uçak uçuyor havada. Alanın dışından dolan. Dışından. Sakın içinden değil. Alanın gelmesine bak. <clears throat> Havana baksana, uçak uçuyor. Ha, gördüm.
Şurada.
Ganimet gölüne gitti. Sandık var. Arkasında. Durduğun yerin arkasında.
Biliyorum.
Aa, balon.
Aa, balon. Yes. Arkadaşlar en sevdiğim.
Ama bir tane bas bak. Hep çok basma. Bir tane bas, onunla zıplaya zıplaya giden. İsmail tamam, alan geliyor, arkanda git.
Balon mu gelmiş?
Direkt alana gitme, öyle gitme. Adam o tarafta, şuradan dolan da git. Hiç mi rotasyon yapmıyor? Tamam git şimdi alana da. Dön. Tamam. Alan, alanı, alandan korkma. Hiç gelemez bile. Eline bari silah alsın. Ha. Lan bir daha bastın. Uçacaksın şimdi, gideceksin havada patlayacaksın, öleceksin. Birini bıraktım. Yoksa havada uçar, havaya çıkacağım, bütün balonlar patlayacak. Yüksek olduğu için öleceksin. Balon da nasıl uçuruyorsa bu.
Adam var. Bırak. Abi bırak.
Kaykaya bindi adam. Lan saldır. Kaykayla gidiyor adam. Kaykayını almıyor. Saldır saldır. Balonla zıpla böyle. Hadi hadi. Hadi o bilmiyor. Bot bot. Hadi Simay. Bir daha vur, sakin. Vur. Simay vur. Canı bir, canı bir. Simay ver sana hemen.
Kay kay.
Tamam kaykay alacağım. Bekle bir ya. Şurayı bir etrafına kapatacaksın. Şey yok mu hiç?
Dur. Bayağıdır oynamıyorum ya.
Abi şu beşi bırak bir.
Beşi bıraktım. Kaykayı alacağım bekle. Lan can basacak hiçbir şey yok mu? Lan kaykay. Hı. İsmail balon. Bak böyle gidiyor, şöyle basılı tutup zıplayan takla falan açabiliyor.
Tamam tamam ver.
Dur bir tane takla açacağım. Sonra shift'e basıp turbo var.
Ha?
Tamam mı?
Ha?
Yalnız bir yerde git kit falan bul. Kalkan, kit bir şeyler bul Simay. Takla açsana Simay. Kafan değmiyor, illa takla açılıyor. Git şu derbederden al.
Değmiyor değil mi?
He, derbeder delikten al hemen şuradan. Cam basıcı. Aa fıçı. Fıçı değil mi? Aşağı inebilirim. Ha, aşağıda adam var. Hadi Simay.
Cam basacak bir şey bulmam lazım.
Lan oğlum dışarıda gezersen nasıl? Gir şuralara ara. Aa bak şey var, mantar. Kalkan var.
Şuradan bir inele ya.
Hemen iç. Bir tane varmış, iç hemen. Adam Spiderman atıyor. Kanca.
Bismillah.
Sana atıyor. Biliyor seni. Orada dışarıda lan, görüyor seni. Lan dışarıda adam görüyor seni. Orada orada. Kaykay boş ver, öldün. Lan build atsana. Evet. Bot ya. Ne yapıyorsun ya?
Ah.
Ay. Ama iyi en azından, iyi adam vurdun. Uçak da sürdün.
Dudağa bak.
Hadi. Ne yapacaksın şimdi?
Map da astıracağım.
Lan hadi videoyu bitir.
Şey, şey nerede ya?
Ne?
Favoriler.
Bilmiyorum. Değişti biraz. Simay tamam bitti, daha ne kadar şey yapacağım?
Hayır, bir daha çekeceğim. Bir daha yapacağım yani.
Maç bir daha mı gireceğim?
Ha?
Simay video çok uzun olur bak.
Hayır, o sadece hepsini bitirmeyeceğim.
Olsun lan, çok uzun olur.
İyi hadi şurayı da şey, ben bir karakterimi değiştireyim.
Hepsine teker teker bak hele bir. Görünüşünden belki güzeldir kara. Hepsine teker teker bak bence.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ya üf, istediğim şey.